Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün piliç baget yapacağız. Piliç bageti paneleyerek pişireceğiz. Hızlı, kolay ve pratik bir tarif olacak. Şöyle bir pakette bulunan piliç baget kısımlarının kemiklerinden ayırdım arkadaşlar. Tabi ayırma kısmını video fazla vakit alsın diye çekmedim. Çatal yardımıyla bölüyorum şöyle. Tuz, karabiber, kırmızı toz biber ekledim. Arkadaşlar ben tarifi anlatırken sizden ricam beğenip beni takip ederseniz sevinirim. Tabi takip edenden de etmeyenden de Allah razı olsun diyorum. Ve videolarım hakkında fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ama lütfen rica ediyorum kırıcı olmasın fikirleriniz. Çünkü evde olan yemeklerden yapıyorum. Evde olan herkesin evinde bulunabilecek malzemelerden tarif yapıyorum. Evet, piliç bageti altlı üstü güzelce sosladım. Her tarafı eşit bir şekilde marinasyon olacak şekilde tabağıma dizdim. iki adet yumurta kırıyorum. Şöyle bir kaşık da un. Şöyle daha önce kızartmada kullandığım yağ tavama alıyorum. Yağı da süzdüm. Bunun da kolay tarifi var arkadaşlar. Aynı ilk kullandığınız gibi olacaktır. Bunu da ilerleyen tariflerde anlatmayı düşünüyorum. Evet, tavuğumu önce un, sonra yumurtaya bulayıp tekrar una bulayıp tabağa diziyorum. Hepsini aynı işlemden geçireceğim arkadaşlar. Tavuğumuza da baharat olarak tuz, karabiber, kırmızı toz biber ve zeytinyağı kullandık. Gördüğünüz gibi un, yumurta, tekrar un tabağa diziyoruz. Arkadaşlar sizden ricam olacak. YouTube'da Mutfaktaki Lezzet Sırları kanalımı da ziyaret edip birer dakikanızı, kıymetli dakikanızdan birer dakika ayırırsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü orada abone sayımız az ve izlenmelerimiz de çok az oluyor. Bana bu konuda da destek olursanız hepinize ayrı ayrı bir teşekkür kalarım. Ve bana da vakitlerinizi, o kıymetli vakitleri ayırıp izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Evet, panelediğim tavukları böyle güzelce tavama kızarttım. Yağın içine atıyorum. Altlı üstlü güzelce şöyle kızartıyorum. Altın sarısı rengi aldı arkadaşlar. Çok yüksek ateşte pişirmeyin. Çünkü yağ yandıkça kararacaktır. Yumurta var sonuçta içinde. Yumurta ve un biliyorsunuz erken yanar. Bu şekilde kızartıp içi de çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle pilav ile servis yapıyorum. Evde pilav var. Yani illa buna da yorum yazıp da altta niye öyle oldu, niye öyle oldu demeyin. Çünkü evde olanları yapıyoruz. Evde bulunan malzemeleri günlük yediğimiz yemeklerle servis yapıyoruz. Sonuçta restoran değil. Şöyle üzerine ketçap mayonez. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. İzlediyseniz de sıkılmamışsınızdır. Şöyle pofuduk ellerde afiyetle yiyecek. Hoşça kalın diyoruz arkadaşlar.